Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Garten of Banban 4'te ikinci bölümü çekiyoruz. Bu bölümün konusu oyunu bitireceğiz. Evet, bu bölümde oyunu bitireceğiz. İki bölümde. Çünkü birinci bölümde Kitisaurus'a kadar geldik. Neyse. <coughs> Fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk nedense bu seri çok kısa oldu. Şimdi de gizli şeyler de yapacağım. Burada ne var? Şerif. Şerif. Seninle ilgili ve senin dişlerin niye çizgi çizgi? Ya da sen niye hep sırıtıyorsun? Buranın içini gayet görebiliyorum. Çünkü PlayStation'da. PlayStation her şeyi görmenize sağlar. Garten of Banban Secret videosuna gerek kalmaz yani. Hop. Bir önceki bölümde Kitisaurus'un oraya gelmiştik. Yani Kitisaurus'un mahallesine. Ama girmek için benim bakalım ne eksik. Queen Bounceilla'nın bize verdiği anahtar eksik. Evet. Queen Bounceilla'nın bir de anahtar vermesi gerekiyor. Hemen çıkalım. Sessiz niye oluyoruz? Merhaba Queen Boncella.
Welcome back.
Konuş.
I hope your journey was worth it, and the elevator a little more useful.
Ben bunu alıp gitmek istiyorum.
I wanted to let you know how much I respect the things you are doing to get your child back.
Hadi Queen Boncella oraya git.
Putting your life on the line and fighting forces far more powerful than you like that is just admirable.
Drone dur. Aha, drone geliyor. Drone vs Queen Bounceilla.
As a token of my respect, please accept this blue keycard.
Drone.
While not much, it is what we consider a symbol of trust.
Queen Bounceilla'ya saldırmak istemiyor musun?
I am proud to announce that you are officially a citizen of the kingdom.
Kraliçe olduğun için.
Feel free to stay as much as you like, even after you get your child back.
Ay ayı.
The kingdom can now proudly announce that it has reached a population of 5.
5 mi? Ki kaç
I say 5 because a friend of yours showed up while you were away.
kim geldi abi?
He was in a damaged state, so I told him to stay in the infirmary. He asked for you, so perhaps you could speak with him when you have time.
Kim geldiğini söyler misin? Heh. Anahtarı mı almam istiyorsun sonunda? Aldım. Görüşürüz. Drone, gel bakalım.
Anam kapıyı açmış. Neden açmış kapıyı? Şu eski aileyi çok özledim. En sevdiğim karakter Jumbo Yaş. Bambanella açıp dip bakıyor. <gasps> İşte bu mahalle. Ben ben. Ben ben. Bam bam babam.
When the Queen mentioned having many visitors in one day, I knew it had to be you. Listen, whatever happened to me, whatever I tried doing to you, just know it wasn't actually me.
Bam bam.
I was forced to obey without much thought. I tried communicating with you from afar for a reason. Now you know the true reason why. Still, I want to make it up to you.
Ne yapacaksın?
The Queen filled me in on the situation with the elevator. I want to help with that.
Ne yapacaksın?
I feel much more in control now. I'll come help you find the missing pieces of the elevator.
İyi, teşekkür ederim.
I just need to rest for a little bit and I'll meet you at whatever that station is.
Tamam. Görüşürüz. Ay. Koridorun hücresindeki anahtarı al. Hadi nerede? İşte burada. Burada ses dinleyemiyoruz. Yaman. Niye beni oraya götürmüyorsun ki? Kim bu? Single Fry? Oh. Stinger Flynn. Stinger Flynn. Stinger Flynn. Çıkamıyorum buraya. Stinger Flynn'ın uyanması için bir şey yapmışlar. Teşekkür ederiz. Aha, uyandı. Yokum.
Oh, it's you. Don't worry. I'm unable to hurt you. I'm too weak to do anything. By not listening to me and leaving when you had the chance, you have made a great mistake.
Stinger Flynn. Ben niye oraya çıkamıyorum? Çünkü çok güçsüzsün.
Finally, after managing to keep Josh under control, you just had to come around and anger him.
Finally, stop.
Look where your arrogance got us now. A position where neither of us can get to the children. This is your fault and nobody else's. I meant it when I said I would practice the safest of procedures. But regardless, I have something I want to show you. It sure looks like you need it.
Ne yapıyorsun? Anneciğim. Kaptan Fidos. Zopilos.
Oh, hi.
Opila.
You're up again.
Banban.
You sure are a sleepy fellow.
Nap Stinger flying.
Agreed.
Grab some of the vegetable snacks we collected and eat. Oh, they're all finished.
Hepsi tamam mı?
I already have consumed my share of the nutrients you have gathered while you were in your slumber.
Nap Nap. Elinde ne var? Siz...
Me too. Sorry about that.
<gasps> Hep ben hiç yemek kalmadı mı? Nap Nap yiyor. Lan Nap Nap. Yemeği yesene.
I have never witnessed kindness coming from a spider before.
Nap Nap.
Man, if Jumbo Josh was here, he would have loved those vegetables.
<laughs> Çok teşekkür etmiştim. Eğer Can bu yaş burada olsaydı bu sebzeleri çok sevecekti.
I am pretty content that he's not gracing us with his irritating presence.
Haklısın. Ne?
Why do you hate him so much? Sure, he's got some anger issues, but overall he's pretty chill.
We've had our fair share of altercations.
Bizim araba Opila bir. Sen niye hep öyle duruyorsun?
Hate is one of the two emotions I am unable to control.
Kaptan Fidos. Zopilos. Bunlar ne?
What's the second one?
Sorrow.
Keder mi?
Not again.
How is any being able to move past constant sorrow in a world like ours?
Lan? He.
Sometimes I feel like we're all just doomed forever.
Bamba şuna bir şey söyle lütfen. Ya da nap nap. Kaptan Fidos.
We each have our plans and goals, but at the end of the day, it doesn't really matter.
Opila. Zopilos. Araba.
Nor can it undo the past or previous misery.
Sen bu kadar küçük değildin.
Life is too short to be sad all the time, Stinger.
Our lives aren't.
Well, I don't know what to tell you. You know I'm not the best at this stuff. Maybe Nabnab or the captain can help. Captain? As expected.
Kaptan Fidos niye konuşmuyor? Lan.
What's that sound?
O kadar o ses neydi? Bir tren sesiydi sanki.
Lots of other creatures reside in this ecosystem.
Bir sürü yaratık mı yaşıyordu? Ben niye buradayız?
Could be anything.
Şu arabanın içinde yansak daha güzeldi.
Yeah, but what kind of animal makes that sound?
Tren çıkartır abi.
Help me!
Adam çuku çuku Charles, senin burada ne işin var? Lan lan bir şey yap. Koş. Lan. Çuku çuku Charles. Banban. İkisi de örümcek ya. Yedi da araba patladı. Ah. Araba niye patladı? Lan. Ah. Burası bizim kraliyetimiz. Stinger Flynn. Peki. Hı? Hı. Hı. Niye bana böyle bir rüya gösterdin ki? Neyse. Gidiyorum. Bana uygun niye kart yok?
This is the first entry to what I will refer to as the Toadster Archives, where all information gathered about criminals will be recorded.
Yaman dinlemeye zamanım yok. Ben şeye gidiyorum. Kraliyete. Umarım doğru anahtar elimde vardır. Yoksa video uzayacak. Uzasın ama. Hem size daha fazla macera geçirmiş olurum. Değil mi? İsterseniz burada videoyu <coughs> biraz sarabilirsiniz. Allah Banban.
Where have you been? I've been waiting for a while.
Kabus gördüm Banban.
The next piece that we need should be at the second station, the feeding sector.
Hiç konuşma. Hadi. Şimdi de şuraya gidelim. Aslında zaten oraya kadar geldik mi Banban?
I feel now is a good time to introduce ourselves, which we haven't done up to this point, if you can believe it.
Hakikaten inanmam.
I'm Uthman. I worked here before everything came crashing down, literally and figuratively.
Ufmen mi? Utmen.
I can't imagine the stuff you've witnessed down here. My co-workers and I should have spoken up sooner.
Oğlum sen niye Banbansın o zaman? Niye kırmızı bir yaratıksın?
Perhaps all of this should have been prevented then.
Ya da neden buradasın?
But then again, my co-workers weren't really friends in those last couple of months anyway, so it would have needed some good planning.
Ya da dili niye çıkak?
You ever had those friends that suddenly turn on you for no reason? To say mine turned on me would be an understatement.
Olmadı. Nasıl oldu vazgeçtim Banban.
They suddenly stopped talking to me. They looked at me like I was some sort of monster.
Aha dur. Banban geldi, konuşmayı bırak.
Sometimes I lose my temper, sure, but it seemed excessive. I was and still am confused, to say the least.
Ve geldik. Hı.
We're here. Let's get going.
Onu niye aldın Banban? Çok, çok komik duruyorsun çünkü.
Wait, get down!
Çekil. Vuracağım. Jumbo! Kanka beni kurtarmaya mı geldin burada? Aa, tamam, afiyet olsun Jumbo. Afiyet olsun. Lan! Hayır, Stinger Flynn. Lan Jumbo? Bir sorun var. Jumbo hala orada.
That must have been a trap that the sheriff set up earlier.
Yok oldu.
Poor Josh. I can't imagine how confusing this has all been for him.
Tamam hadi açalım anahtarı kapıyı.
That wasn't locked the last time I was here. Can't be too hard to get it open though, right?
Ben konuşana kadar gidiyorum bamba. Arkadaşlar demek neymiş? Buraları görmemiş. Ya da gördük de oyun sıfırlamıştır belki. Ama bugün o videoyu, oyunu bitireceğimi söylemiştim. Söz vermiştim. İki zaten orada da değilmişiz o zaman. Koşalım. Niye her yer bittir gider dolu ya? Kraliçe ağacı.
Wow, you just come in here, steal what's ours, and then leave? You humans are all the same. Thieves with no shame. Your greed knows no limits, only controllable for minutes. You can have the crown. I couldn't care less about that. But can I at least have some applause for my little poem, please?
Don't listen to that guy over there. All he cares about are his poems. I'll show you something that's actually impressive. A magic trick. Open sesame.
Açılmadı ki. Açıldı.
I think I earned a round of applause for that.
Alkışladım, hadi görüşürüz. Ve buraya da açalım. Hadi. Hadi var. Bu da ne? Ok yazacakmışız. Kaç tane bak. 2, 3, 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ben geri geliyorum bıdı bıdı konuşmandan dolayı. Geldim.
Şimdi bir yere O yazacağız. O yazacağız. Bir yere K. Galiba. Umarım doğrudur. Dur yanlış. Buraya... Hı? Hı. Tamam. Bir de buraya da O yapacağız. Haydi bakalım. Hı. Ve
There seems to be two doors behind each other.
bir kapı daha mı var?
I think we opened the inner one.
Oh yeah. Wa. Oh. O zaman o da burada. Duralım. Dur, drone'u buraya getirelim. Drone şuraya git. Hı. Drone hadi koş aslanım. Şimdi onu şimdi şuraya git. Oraya git de o kadar da şey kısa değil. Biraz daha git. Onu nasıl yapacağım? Şöyle mi yapsam? Yaklaştı gibi, dur. Biraz gideyim. Heh, şuraya. Ay, heh. Vur bakayım. Tamam. Ora tamam. Şimdi de kendisinin buraya gelmesini isteyeceğim. Koşalım. Geldi. Bir de şuraya gelmesini isteyeceğim. Hadi duralım. Orada gıdi oldu. Buraya gelmesini isteyeceğim. Buraya gelmesini isteyeceğim. Bir de geri buraya gelmeni isteyeceğim. Ay pardon, dur şuraya. Ay dur. Neredesin ki? Dur. Hı, tamam. Şimdi de buraya gelmeni isteyeceğim. Aa, niye gelmiyor bu?
Camın oradan bir kontrol edeyim bakayım. Lan drone orada takılı mı? Dur. Hadi lütfen. Buraya gel. Lütfen. Ha, geldi. Allah rızası için geldi. Dur şimdi. Nerede X? İşte. O yüzden bir tık şuraya gitmeni isteyeceğim. Hı. Ya. O zaman bir tık da şuraya mı alayım? Hadi koş git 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 git. Aferin. Tamam neyse boş ver. Şuraya. Hadi hadi vur vur. Vur. Şöyle. Şöyle. Bir vur ya artık. Ya tavana mı yapacağız illa? Tavanda bir dur. Birazcık daha şöyle bir dur. Tamam. Şuraya. Tam orta. Hadi geç. Ya niye? Niye duruyorsun? Vur sana. Hemen tanrı. Hepsi yanlışmış. Birazcık zaman kaybı yaptım. Yaptım. Üzgünüm. Meğersem buradaymış kırmızı buton. <laughs> Koş. Seni. Hadi. Evet. Kaç bakalım. Biraz fazla zaman kaybettik. O zaman bu ne demek biliyor musunuz? Bugün videoyu bitiremeyeceğiz. Ama bayağı ilerledik. Biraz boşuna yollar geçtik. Ben hiçbir şey göremiyorum. Bir sonraki video gelir. Yani bu videoyu attıktan sonra direkt gelir video. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Ben yokken sen bunu sırtına mı bağladın?
Before we grab the elevator piece, there's something I need to do first.
Az önce bu havada duruyordu çünkü.
I need to hand this imposter over to someone very close to me. You do the honors.
Bakayım şöyle. Lan. Aha. Bu niye ki?
He must have gotten very lonely, but I got him a new friend. Now, we wait.
Aha nap nap. Ne bakıyorsun? <gasps>
Wait, no, Nab Nab.
Koş. Lan. Ben niye buradayım?
We can't let Nab Nab take him.
Kaçıyor koş. Ama benden daha hızlı olamazsın.
Hadi nap nap. Ay nap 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 bam bam. Bam bam niye kapıyı kapatıyorsun üstüme ya? Ben parkur yapmak zorundayım. Neyse yapayım bari. Hen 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 hen. Çok yanlış atladım. Hadi bakalım.
I tried fixing you so many times, but you're just unfixable.
Geldim.
Enough is enough.
Aha. Oy. Babam. Aç.
I can control it. I know I can. I have a few things I need to do around here. You go back without me.
Üzgünüm aman, direkt gidiyorum.
The elevator part should be around here somewhere.
Hadi ben ölüyorum. Umarım eşyayı almışımdır. Ya da alım saymadı bence ya. Niye böyle bir şey yaptım ki ya? <laughs> Belki o kısa yol açılmıştır. Lan. Heh. Burada doğdum. Hiçbir şey olmadı. Almışım ama yine de. Almış saydı. <laughs> Aa, kısa yol hakikaten açılmış arkadaşlar. Çok özür dilerim. Niye öyle bir zaman kaybı oldu hiç bilmiyorum. Bu video normal bu kadar uzamayacaktı. Neyse hadi son dokunuşları yapalım. Tamam, son dokunuşları yapacağım. Asansör parçasını yerleştirelim. Bir sonraki videoda da son olarak son parçayı buluruz. Aha, Zoy Plus. Plus? I am sorry. Peki. Şöyle geri dönelim. Evet, Jumbo yesin yemekleri. <laughs> Hatta ben sizi direkt gitmekle yormayayım. Direkt kapatayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video hemen yeni video gelir. Yani birazdan gelmez de yarın gelir. Neyse hadi görüşürüz.